Herkese merhaba. Şu an Terminal B'nin içerisindeyiz. Doğrudan kapıdan geldik. Şurada sol ve sağ tarafta tax free ofisleri görüyorsunuz. Aynı zamanda burada tax free makinalarını da görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi eğer Prag içerisinde ya da Çek Cumhuriyeti içerisinde alışveriş yaptıysanız bu makinaları kullanarak fişlerinize damga vurulmasını sağlayacaksınız. Fakat bizim gibi eğer Almanya'dan alışveriş ya da başka ülkelerden alışveriş yaptıysanız hemen şurada polis memurları var. Bu sıraya girmek zorundasınız. Bu, bu sırada fişinize damga vurulması gerekiyor. Damga vurulduktan sonra sol tarafta turuncu ofisi görüyorsunuz. Bu turuncu ofiste sol tarafta cash, sağ tarafta da kredi kartı için sıra var. Şöyle de bir şeymiş, biz de bugün yeni öğrendik. Alışverişimizi kredi kartı ile yaptığımız için cash bile istesek, ki küçük bir meblağdı, cash bile istesek cash olarak vermediler, kredi kartına yansıyacaktır diye söylediler. Ee, çok kolay bir tax free ofisi işlemleri, kimsenin de olmaması bizim için avantajlı. Umarım sizin için de faydalı bir video olur. Teşekkürler.